Ben mi? Ben de Monica'ya. Ben de... Ah, kabus. Of ya, hiç kimse yok ki. Tamam, benim sıram. Yine de yemek zorundayım. Ah, hayır, nefret ediyorum acı biberlerden. Aman tanrım. Sanki gerçekten ateş yiyormuşum gibi hissediyorum.
Oh my God.
Ah, tamamdır. Şimdi senin sıran En. Gerçekten mi? Şimdi mi? Ne kadar korkutucu. Bunu yapmak mı zorundayım? Hayır. Tüm bu biberleri yemem gerekecek. Ah, kendimi toparlamam gerekiyor. Tadını hissetmemem gerekiyor. Hayır. Bu ne? Gözlerim yaşlar içinde. Berbat acı biber, gel buraya. Seni bitireceğim. Ah, hayır. Kızlar, yapamıyorum artık. Kendimi tutamıyorum. Kabus. Koş. En buradayız. Korkma. Şimdi seni kurtaracağız. Hadi Jill, arkamda dur. Hadi. Vay canına, sonunda. Çok daha iyi oldum. Oh, geçti mi? Nasıl?